Bir an için bir adam düşünün. Bedeni Paris'te yatıyor ama kalbi, kalbi yüzlerce kilometre ötede Varşova'da bir kilisenin sütununda atıyor. Evet, bugünkü konumuz piyanonun şairi Friedrich Chopin ve müziğine o eşsiz ruhunu veren bu bölünmüşlüğün inanılmaz hikayesi. Şimdi bu ilk bakışta sadece tuhaf bir vasiyet gibi gelebilir ama aslında çok daha fazlası. Bu, hayatı boyunca iki dünya arasında, iki kimlik arasında sıkışıp kalmış bir ruhun son haykırışı. Yani hem Fransız zarafetini hem de Polonya'nın o derin melankolisini aynı anda taşıyan bir kalbin hikayesi bu. Aslında Chopin'in D N A'sı en başından beri iki farklı notayla yazılmıştı diyebiliriz. Babasından o Fransız zarafetini, tekniği, inceliği alıyor, annesindense Polonya'nın o acı tatlı halk ezgilerini, o dinmek bilmeyen vatan özlemini alıyor. İşte tam da bu birleşim piyanoda daha önce hiç duyulmamış yepyeni bir ses yaratacaktı. Peki o Fransız zarafetine gelmeden önce işin kökenine inelim. Yani kalbinin asıl attığı yere, Polonya'nın ruhuna bir dönelim. Onu Chopin yapan o meşhur melankolinin doğduğu topraklara. Düşünsenize, Chopin gözlerini açtığında ülkesi işgal altındaydı. Haritada bölünmüş, parçalanmış bir vatanın çocuğuydu. Bu sadece politik bir durum değil, aynı zamanda onun ruhuna işleyen derin bir histi, bir kayıp ve tam olarak hiçbir yere ait olamama hissi. İşte müziğindeki o dinmeyen hüzün var ya, o aslında bu yılların bir yankısı. Polonya'nın o dönem yasaklanmış şarkıları, halkın bastırılmış umutları sanki Chopin'in parmak uçlarında yeniden can buldu. Onun bestelediği mazurkalar ve polonezler sadece dans müzikleri değildi. Hayır, onlar aynı zamanda işgal altındaki bir ulusun sessiz direnişiydi, kültürel bir başkaldırısıydı. Ve sonra Chopin, vatanının o hüzünlü atmosferinden kopup kendini bambaşka bir yerde buldu. Avrupa'nın kültür başkenti Paris'in ışıltılı salonlarında. Burası romantizm akımının kalbinin attığı yerdi ve Chopin hiç şüphesiz bu sahnenin yeni yıldızı olmaya adaydı. Paris onu adeta bir popstar gibi kucakladı ama burada bir tuhaflık vardı. Chopin, dev konser salonlarının, binlerce kişilik kalabalıkların adamı değildi. Onun müziği bir fısıltı gibiydi, bir sır gibiydi. O kalabalıklarda kaybolup giderdi. O da biliyordu ki müziğinin asıl gücü seçkin bir grubun nefesini tutarak dinlediği o samimi salonlarda, mum ışığının aydınlattığı o büyülü anlarda ortaya çıkıyordu. Peki bu salonlarda piyanoyla ne yapıyordu? Sadece güzel melodiler çalmıyordu tabii ki. Piyanoyu adeta konuşturuyordu. O güne kadar sadece bir enstrüman olan piyanoyu, insan ruhunun en karmaşık, en derin duygularını ifade edebilen şiirsel bir dile dönüştürdü. Şöyle düşünün, uzun senfoniler, yani müzikal romanlar yazmak yerine o anlık bir duyguyu, bir anıyı yakalayan kısa şiirler yazmayı tercih etti. Onun üç dakikalık bir prelüdü, bazen bir saatlik bir senfoniden çok daha fazla şey anlatabilirdi. Yoğun, damıtılmış, saf bir duygu.
Bu dehasını en iyi şu üç formda görebiliriz. Mesela noktürnleriyle yıldızlı bir gecenin sessizliğini, o gizemini notalara döktü. Prelüdüleriyle sanki bir ressamın eskiz defterindeki anlık çizimler gibi minicik müzikal anlar yarattı. Ama asıl devrimi bence etütlerde yaptı. Yani piyanistlerin parmaklarını geliştirmek için yaptığı o sıkıcı teknik alıştırmaları alıp onları nefes kesen, duygu dolu konser parçalarına dönüştürdü. İnanılmaz bir şey. Ve tabii ki bu melodi. Eminim hepimiz biliyoruz. O ünlü cenaze marşı. Peki nasıl oluyor da Polonyalı bir bestecinin neredeyse iki yüz yıl önce yazdığı bu notalar, bugün hala dünyanın her yerinde yası, kaybı ve o derin kederi bu kadar mükemmel bir şekilde ifade edebiliyor? İşte Chopin'in dehası tam olarak bu evrensellikte yatıyor. Sanatının tam merkezinde ise hayatının en büyük zıtlığı vardı. Yazar George Sand. Düşünün, biri içe dönük, narin, sürekli hasta, diğeri ise erkek kıyafetleri giyen, toplum kurallarını hiçe sayan, hayat dolu bir enerji topu. Bu iki zıt kutup birbirini hem tüketen hem de besleyen fırtınalı, tutku dolu bir ilişki yaşadı ve bu fırtına şüphesiz Chopin'in en olgun, en derin eserlerine ilham verdi. Ve şimdi hikayemizin sonuna, yani başladığımız o gizemli noktaya geri dönüyoruz. Chopin'in son yılları ve ölümsüz mirasına. Sadece otuz dokuz. Chopin, piyanoya ve bu dünyaya veda ettiğinde sadece otuz dokuz yaşındaydı. Sanki birkaç ömre sığacak kadar müziği bu kısacık hayata sığdırmak için inanılmaz bir acele etmiş gibiydi. İşte o son arzusunun dokunaklı hikayesi de bu. Paris'te öldü ve bedeni oraya gömüldü, evet. Ama vasiyeti çok netti. Kalbim vatanıma dönsün. İsteği üzerine kalbi çıkarıldı ve kız kardeşi tarafından gizlice, adeta kutsal bir emanet gibi Polonya'ya kaçırıldı. Yani bedeni Fransa'da kalsa da ruhu ve kalbi ait olduğu topraklara, Varşova'ya dönmüştü. Kısacası Chopin'in ölümsüz mirası tam olarak bu. Piyanoya bir ruh, bir ses verdi. Vatanı Polonya'nın köklerini romantizmin o bireysel isyanıyla birleştirdi. Onun müziği hem bütün bir halkın acılarını hem de tek bir insanın en kişisel, en mahrem duygularını aynı anda anlatabilen eşsiz bir dildir. Bu da akla şu son soruyu getiriyor. Teknolojinin, dünyanın, her şeyin bu kadar değiştiği bir çağda piyanonun tuşlarından dökülen bu notalar nasıl oluyor da hala hepimizin ruhunun en derin tellerine dokunabiliyor? Belki de cevap en başından beri aradığımız o yerde, yani Paris ve Varşova arasında bölünmüş o kalpte saklıdır.